Hani bakayım sana bir.
Babana dön.
Nasıl bir şey bu? Sevdin mi oğlum sen bunu?
Bunu vallahi bırakırım ama seni burada.
Ne oldu?
Bırakırım burada seni.
Çok ayıp.
Acımaz, uyuştu o.
Acımaz, uyuştu. Götür.
Uyuştu babacığım o. Ne yaptıracağız biz az sonra? Oo, gel babana gel gel. Gel babana. Gel babanın kuzusu.
Acıyor.
Acıyor mu? Acımaz ki oğlum şimdi o. Acısa da anlamazsın.
Acıyor, acıyor.
Ama böyle yaparsan, dişin çekilince de yaparsan mikrop kapar.
Küstü.
Götür elini ağzına.
Ne yapmamız gerekiyor? Demek ki dişlerimize iyi bakmamız gerekiyor değil mi oğlum?
Uyuştu galiba.
Uyuşsun. Evet, uyuşsun, elleme. Uyuşsun. Öyle kocaman aç.
Aa, uyuştu mu?
Canın yanmasın. Ha. Uyuşmuş, tamam. Şimdi alacak o dişi oradan. Dişini yastığın altına koyacağız.
Altı.
Ne yavrulayacak?
Altı.
Altın. Para da değil. Altın.
Parada göz yok. <laughs>
İçinden de çikolata çıkar.
Vay.
Evet ama yemeyeceğim. Aa, burada renkler çıkıyor. Hı, gitti ama ya.